Kaygan Zemin'den herkese merhabalar. Bugün Fenerbahçe'de başkanlık gündemini konuşacağız. Fenerbahçe'de uzun süredir gündemi meşgul eden seçimler dün itibariyle sonlandı. Fenerbahçe'de bir değişim, Fenerbahçe kongre üyeleri bir değişimi seçtiler ve yedi yıllık Ali Koç macerası dün itibariyle sona erdi. Sadettin Saran Fenerbahçe'nin otuz sekizinci başkanı oldu. Biz de bugün Fenerbahçe başkanlık gündemini konuşacağız. Ali Emre ile birlikteyiz yine. Ali Emre merhabalar. Duygularını alayım. Fenerbahçe'de bir değişim var. Sen biraz değişim istiyordun ama sanırım üzülen ve kalbi kırılan taraftasın. Neler söyleyeceksin? Önce genel düşüncelerini alayım. Daha sonrasında da daha derinlemesine konuşmaya başlarız.
Ya aslında değişimden mutluyum. Fenerbahçe'nin bu değişimi yapması gerekiyordu. Fenerbahçe'nin yedi yıllık başarısızlığı cezalandırması gerekiyordu. Bunu bütün pro- programlarımızda konuştuk. Sadece Fenerbahçe'nin son birkaç kongresinde olanlardan aslında çok mutlu değilim. Yani iki bin sekiz Aziz Yıldırım'ın gidişinden itibaren aslında Aziz Yıldırım da konuşturulmamıştı. Aziz Yıldırım'a da tribünden çok saygısızlık yapılmıştı. Aynı şekilde geçtiğimiz seçimlerde de olmuştu ve bu seçimlerde Ali Koç da bununla yüzleşti. Maalesef aslında Fenerbahçe Kongresi'nin geldiği hal biraz beni üzüyor. Fenerbahçe camiasının dolayısıyla geldiği bir geldiği hal beni üzüyor. Fenerbahçe kongrelerinin böyle olmaması gerekiyor. Yani Fenerbahçe'ye yakışmıyor bu şekilde olması. Yani ben böyle düşünüyorum. Yani buna üzülüyorum. Fenerbahçe camiasının haline üzülüyorum açıkçası. Her ne olursa olsun başarısız da olsa işte bu başkanlar işte Fenerbahçe'ye ellerinden gel- geldiğince hizmet etmeye çalışıyorlar. Evet, başarısız bir başkan Ali Koç. Bunda kimsenin şüphesi yok. Ancak hani hep şeyi söylüyoruz, futbolculara, teknik direktörlere veda ederken güzel veda etmek gerekiyor. Bence başkanlara da böyle veda etmek gerekiyor diye düşünüyorum. İşte diğer taraftan bir değişim rüzgarı ve iyi ki de bu oldu. Bence Haziran'da olmalıydı. Seçim Haziran'da olmalıydı. Fenerbahçe takımı e, Haziran'dan kurulmalıydı. İşte tüm yönetimiyle, teknik kadrosuyla, oyuncularıyla birlikte. Bu sürecin mimarı tabii biraz da Ali Koç. E, imzaları ertelettirdi. Normalde irade koyup seçim yapması gerekirdi ve aday olmaması gerekirdi bence en baştan. Aday olmaması gerekirdi. Çünkü Fenerbahçe için altı yıl üst üste başarısızlık kabul edilebilir bir şey değil. Hele ki eski dönemlere e, dönecek olursak, Aziz Yıldırım'dan daha da öncesine dönecek olursak, şey mesela Fenerbahçe başkanları için bu hiç kabul edilebilir değil. Sürekli başkan değişiyor. E, bu biraz şey halini aldı. Yani başkanlar ne olursa olsun koltuğunu bırakmıyor gibi bir hal aldı. Belki tepkilerin sebebi de biraz bundan kaynaklıdır. Ama ben yine de camianın genel halinden hiç memnun değilim. Fenerbahçe adı, sanı, ünvanı ne olursa olsun Fenerbahçe başkanı başarısızsa onu değiştirebiliyor. Bu çok çok değerli bir şey bence. Ama bunun bir alışkanlık haline gelmemesi lazım. Öbür türlü işte diğer camialara e, dönüşebiliriz. İyi örnek olmayan camialara dönüşebiliriz. E, bu da oldukça e, bence riskli bir durum. O yüzden Sadettin Saran'ı tebrik ederim. Umarım çok başarılı olur. Umarım bizi işte şampiyonluklara boğar, sevinçlere boğar, mutluluklara boğar ve onun arkasında durmamız gerekir bir süre. Onun da bazılarının arkasında durması gerektiği gibi bizim de onun arkasında durmamız gerekir. Benim söyleyeceklerim, özetim bu kadar.
Biz seninle çoğu konuda genelde aslında benzer çerçevelerde buluşuyoruz. Fakat ben burada tamamen farklı taraftayım. Daha farklı düşünüyorum. Bence Ali Koç hak ettiğinden daha iyi bir şekilde gönderildi. Yaşattıklarından sonra bence sadece birer ıslıkla gönderildi. Ve kongrede de kendisini dinlettirecek çok bir şey söylemedi. Başlar başlamaz işte saygısızlık yapmayın, şöyle yapmayın, böyle yapmayın. Artık taraftarla bence Ali Koç'un bağlantısı kopma seviyesine gelmişti. Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'ye yaptıkları Ali Koç'un yaptıklarının yanında bence ölçülemez bile. Kat kat daha fazlasını yaptı Aziz Yıldırım. Fakat gönderilme şekline bakıldığımızda Ali Koç'un gönderiliş şeklinin çok daha ağırlarını yaşadı. Belki hak etti, belki hak etmedi ama geldiğimiz noktada da onun da Fenerbahçe taraftarıyla bağı tamamen kopmuştu. Artık Fenerbahçe taraftarıyla e, papaz duruma gelmiş ve taraftarı tamamen suçlar duruma gelmişti. Öncelikle başkanların ve yönetimlerin bence anlaması gereken bir konu var. Hiçbir başkan, hiçbir yönetim, e, hiçbir para taraftarına ya da camiasına karşı ya da camiasına rağmen ayakta duramaz. Önce bunu kabul etmeleri gerekiyor. Bence Ali Koç'un da kibir seviyesi artık bu seviyelere gelmişti. Fenerbahçe taraftarını küçük gören, hor gören ve biz şampiyon olamadık, başka bir suçumuz yok. yedi yılda işte biz ne yaptık, yüz kızartıcı ne yaptık gibi söylemler bence seçim haftası yaklaştığında son haftada söyledikleri artık Fenerbahçe taraftarıyla olan bağının ne kadar koptuğunun bence göz önüne serildiği tablosuydu. Seçimin öncesine gitsek, seçimin son bir saat öncesine kadar gitsek hepimiz hala Ali Koç'un kazanacağını düşünüyorduk. Ama bence de gerekli cevabı ve tokadı aldı. Umuyorum sonraki başkanlara da ders olur. Şu konuda da farklı düşünüyorum. Islıklanma, işte futbolculara da söyleniyor bu. Islıklanma, şu bu. Fenerbahçe camiası on beş yıldır şampiyonluk göremiyor. Bence insanları da biraz anlamak gerekiyor. Artık Türkiye'de yaşamak çok zor bir duruma geldiği için insanlar bir yerde bir kaçış yöntemi arıyor, kaçış yolu arıyor. Fenerbahçe'de birçoğumuz için buydu aslında daha öncesinde de. Aldığımız başarılar, şampiyonluklar. Yani kimine göre şöyle olabilir, bir takımı desteklemek sadece başarıyla, şampiyonlukla ölçülmez. Ama Fenerbahçe böyle bir camia değil bence. Fenerbahçe şampiyonluklarla büyüyen bir camia ve bu Türkiye'nin en büyük kulübü. Ee, ve bu durumda on beş yıldır şampiyon olamayan bir camianın da artık taraftarlarının da ben dolum noktasına geldiğini düşünüyorum. Bu yüzden artık taraftarların tabii ki küfür, hakaret ayrı bir mevzu. Ama dolum noktasına gelip ve anlaşılmaması da başkanlar tarafından da son iki başkan tarafından da anlaşılamaması ve camianın ve taraftarın geldiği bu noktanın anlanamaması bence onların da sonunu getirdi. Ve ben hak ettiğinden daha Güzel bir şekilde gittiğini düşünüyorum. Sonunda alkışlandı. Çıkıp konuşabilecek bir yüzü de oldu. Ve bence son kongrede iki günde Saran'a yaptığı bel altı da çok e, ahlaksızca şeylerdi. İşte yok bahis alacak, yok şu olacak, yok bu olacak. İşte G F B'nin liderlerini tribüne sokup bahis yapsana, bahis yapsana, Sadettin Saran bahis yapsana. Yani dün seçimden bir gün önce Fenerbahçe'nin ihtimallerinden birisiydi. Zaten oldu da Sadettin Saran. Sen kulüp rakiplerinin eline böyle bir koz veriyorsun durup dururken. İllegal olmayan bir bahis şirketi olan bir adamdan bahsediyoruz. Yani bunu kapatmalıydı, kapatmamalıydı, devretmeliydi. Bunlar başka şeylerin konuları. Bence de devretmeliydi. Hatta seçim günü, seçim bittikten sonra beşi beş geçe tuttur nokta com faaliyetlerini dondurdu diye kendi sitesinde bir yazı vardı. Keşke bunu bir gün önce yapsaydı Sadettin Saran. Bence net olarak hem oyu artacaktı hem de doğru bir strateji yapacaktı. Belki düşünemedi, belki kazanabileceğine inanmadı, bilmiyorum. Doğrudur, yanlıştır, bunu eleştirebilirsin. Ama oraya tribün liderini belki de çoğu kişi için işte on sene öncesine kadar Fenerbahçe'nin en büyük tribün grubu. Oraya tribün liderlerini sokup aleyhinde tezahüratlar yaptırmak, ki bu bence başkanın ve çevresindekilerin işi, tamamen ahlaksızlıktı. Ve buna rağmen de sen bu stat'tan alkışlanarak gittin. Aziz Yıldırım otoparktan kaçmak zorunda kaldı. O yüzden işi daha fazla uzatmadan konuyu bağlayayım. Bence değişmesi gerekiyordu. Umuyorum artık bundan sonrası için, ya şu konuda da, da hani böyle ters düşüyormuşum gibi oluyor ama bu konuda da biraz daha diğer taraftayım. Sadettin Saran da yapamazsa gider. Fenerbahçe böyle bir yer. Başaramazsan gidersin. Yani kimse buraya çivi çakarak koltuktan kalkmamak için oturamaz. Son iki başkanın son on senesi bu şekilde. Gitmemek için ellerinden geleni yaptılar. Başarısız değiliz bile dediler. yedi senede şampiyon olamayan bir başkan başarısızın tillahıdır. Daha da başarısızlığın bir tanımı yoktur. Sözlükteki yazanın daha da büyük karşılığıdır Ali Koç. Ben başarısızım diyemedi yedi yıldır. O yüzden Saran için de aynısı geçerli. Neleri yapması gerektiğini, neleri doğru yapması gerektiğini, hangi konularda müdahale yapması gerektiğini bence çok iyi belirlemeli. Ali Koç'un yaptığı hataları yapmamalı. Tabii bunu şimdi biraz sonra daha derinlemesine konuşacağız ama genel bir konjektürde söylüyorum. Değişimi daha mantıklı şekilde gerçekleştirmeli ve önünde kısa bir yol var. İyi bir kadro var ama zor da bir yol var. Üstesinden gelebileceğine inanıyorum. Umuyorum başarılı olur. Şampiyonluğu getirir ve Fenerbahçe'nin de yeni başkanı diyebiliriz. Çünkü Ali Koç dün kaybetti fakat benim içimde de bir boşluk var. Yani bu Ali Koç'a olan üzüntümden dolayı değil. iki bin on sekizdeki seçimdeki yaşadığım hayatımdaki Fenerbahçe adına en büyük sevinçlerden birisiydi. Ve kişisel hayatımda da kişisel olgunluğum anlamında da gerçekten beni çok değiştiren anlardan birisiydi. Bugüne geldiğimde bazı şeylere bu kadar sevinmemem gerektiğini, bazı şeylere daha önceden bu kadar umutlanmamam gerektiğini kendi hayatım anlamında da kişisel olgunluğum anlamında da beni etkileyen olaylardan birisiydi. Belki de o yüzden içimde bir boşluk var, bilmiyorum. Ama umuyorum Sadettin Saran çok başarılı olur. Biz de onu çok destekleriz ve çok mutlu oluruz. Buradan istersen Ali Emre biraz kongreyi konuşalım. Kongrede yaşananları, kongreye kadar süreci, yani son bir hafta gerçekten Fenerbahçe adına yoğun geçti. Zaten yoğun bir dönemdeyiz. Hoca değişikliği, transferler arka arkaya oldu bir anda. İşte seçim kargaşası derken sahaya odaklanamıyorduk. Hem biz hem oyuncular hem hoca belki de sahaya odaklanamıyordu. Zaten saha içine de ne kadar sirayet ettiğini gördük olumsuz anlamda ve çok şükür ki artık bu iş sonlandı. E, istersen buradan biraz seçimi konuşalım. Oradan da Sadettin Saran'ın yol haritasına geçebiliriz.
Seçim aslında bence beklenildiği kadar kalabalık olmadı. Yani işte katılım beklenildiği kadar yüksek olmadı. Çünkü geçen senenin seçiminde bile yirmi altı bin ya da yirmi yedi bin civarında oy kullanan, e, kongre üyesi vardı. Bu sene, bu sene yirmi beş bin ya, yanlış bilmiyorsam. E, aslında katılım o kadar da yüksek değildi ama, e, yirmi yirmi beş bin arasında Sadettin Saran'ın kazanma ihtimalinin olabileceği konuşuluyordu. E, Ali Koç'un bir on bir on iki bin kemik oyunun olduğu, e, az çok tahmin ediliyordu. İşte dernekler vesaire veya işte bazı şubelerden, Ali Koç'un kendi taraftarlarından. Kritik nokta aslında Hakan Bilal Kutlualp'in Sadettin Saran lehine çekilmesi oldu belki. Yani yüzde yüzü gitmiş midir bilmiyorum ama bir yüzde yetmiş seksen civarında muhtemelen gitmiştir Hakan Bilal Kutlualp'in, ki ben Hakan Bilal Kutlualp'in kendisi seçime girse üç dört bin civarında oy alabileceğini düşünüyorum. Yani çünkü farklı bir anlayışı temsil eden, e, bir taraf Hakan Bilal Kutlualp. En azından şunu söyleyebilirim. Sadettin Saran ve ekibine kıyasla kafası daha net, söylemleri daha net olan bir ekip bence Hakan Bilal Kutlualp ve ekibi. Buradan da hani kendi adıma da bir yanılgıyı belirteyim aslında. Ben Hakan Bilal Kutlualp'in, e, ilk bu imza sürecindeki hatalar vesaire şunlar bunlar olduktan sonra Hakan Bilal Kutlualp'in bu kadar da ciddi bir aday olduğunu, oyun değiştirici bir aday olabileceğini düşünmüyordum. Ama beni yanılttı. Hakan Bilal Kutlualp'i de tebrik ederiz. Yanlış bilmiyorsam da Sadettin Saran ve ekibiyle birlikte bir yol yürüyecekler. Hani bir teklif gitmiş kendisine, e, Futbol A Ş'nin başkan vekili olması için ama, e, kabul eder etmez bilemiyoruz. Umarız, e, Fenerbahçe'ye katkı sağlayacak noktada birliktelik oluştururlar. Son olarak şeye değineceğim. Yani cumartesi günü saat ondan işte altıya yediye kadar herkes konuştu. Yani herkes oraya kendini göstermek için, işte belli gruplar içerisinde yer edinebilmek için, bir statü edinebilmek için birkaç kişiyi çıkarayım burada. Birkaç tane çok iyi konuşan şey vardı, Hatip vardı. Bunlar dışında bence biraz bu konuşma işi sınırlandırılmalı. Herkes aynı şeyi söylüyor. Herkes Fenerbahçelilik hatırlatıyor. Herkes Fenerbahçeliliğin nasıl olması gerektiğini büyük büyük laflarla, e, konuşuyor. Kimisi çok saldırgan oluyor. Kimisi işte bir başkanı güzellemeye ya da başkan adayını güzellemeye çalışıyor. Ya bunlara gerek yok. Gerçekten Fenerbahçe'yi geliştireceğiniz fikirleriniz varsa oraya çıkın.
beş dakika on dakika konuşun, ayrılın. Yani bunu bu kadar da büyütmeye gerek yok. Son olarak da bunları söyleyebilirim.
Benim de değineceğim noktalardan birisi aslında Ali Koç'un bu kongre iki gün içerisindeki tavrı beni fazlasıyla rahatsız etti. iki bin on sekizde seçtiğimiz Ali Koç böyle değildi. İstediğimiz Ali Koç böyle değildi. Aziz Yıldırım'dan artık bıkmıştık, bunalmıştık ve yaka silkiyorduk ama sadece ondan bıktığımız için de Ali Koç'u istemedik. Bize bir vizyon sunmuştu kendince. Mantıklı sebeplerle gelmişti ve kendisinin de bir vizyon sahibi olduğunu düşündük. Bundan dolayı da aslında bir değişime gitmiştik. Ama geldiğimiz bu yedi senenin sonunda artık o vizyondan bir eser kalmadığını ve yedi senenin sürecin sonunda da şahsen ben bir kibir abidesine dönüştüğünü düşünüyorum ve bu da benim açımdan artık çok rahatsız edici bir durumdu. Yani şimdi artık tek derdim saha içi olacak. Saha içinde neler yapılabilir, neler geliştirilebilir, Fenerbahçe neleri doğru yapabilir ve saha dışındaki konuları başkanın çözdüğü, saha içinin müdahale etmediği, teknik direktörü herhangi bir açıklama yapmak zorunda bırakmadığı, yerli oyuncularının üstlenmesi gerektiğinin daha dışında rolleri üstlenmesine izin vermeyen bir başkan yönetimi bekliyorum. Umuyorum e, Saran'ın da yolu burada böyle olur. İstersen biraz da Saran'ın Fenerbahçe ile ilgili neler yapabileceğini ve gelecekte neler yapması gerektiğini de konuşabiliriz bu şekilde.
Ya aslında Sadettin Saran'ın da önünde çok zor bir yol var. İşte konuştuğumuz gibi bu seçim Haziran'da olsaydı kendi ekibini, kendi kadrosunu, kendi teknik ekibini kurabilecekti. Ama şimdi Eylül ayı transfer kapalı. on iki gün önce herhalde hoca geldi. Hani bu durumda sence Sadettin Saran ne yapmalı? Ee, nasıl başarılı, başarılı olabilir?
Söylediğin gibi bence de çok zor bir göreve geldi ve ateşten bir gömlek giydiğini söyleyebiliriz. Fakat bence kaybedeceği hiçbir şey yok. Aksine ben kazanacağı çok şey olduğunu düşünüyorum. Bu bir buçuk senede gelecek bir şampiyonluk, yani iki sezonda gelecek bir şampiyonluk bence Saran'ın önünü açar. Sonraki seçimde de bence Saran'ı kimse geçemez eğer bir şampiyonluğu getirirse. Çünkü camianın hasret kaldığı ve insanların en büyük probleminin yaşandığı nokta şampiyonluk. Yani Ali Koç yedi senede belki bir şampiyonluk alsa o bile idare edebilirdi bu seneki başkanlığı. Yani bu seneki seçimi onunla bile kurtarabilirdi. Ama en büyük problem zaten şampiyonluğun gelmemesiydi. E, Saran'ın yol haritasına bakarsak da açıkçası ben olsam, yani şu an Saran'ın yerinde olsam yapacağım ilk iş hocayla konuşmak olurdu. Zor bir dönemde, hoca da zor bir dönemde bence. E, çünkü kafasındakileri yansıtmak için de çok zor bir süreçte şu an. Hani senle Tedesco'nun açıklandığı bir videomuz var. Hani onu konuştuğumuz videoda söylemiştim ki Tedesco, e, demiştim ki Tedesco arka arkaya dört beş maçlık bir galibiyet alırsa bence buradan kendini kurtarabilecek en net isim o. Çünkü başkanlık karmaşası içerisinde Fenerbahçe taraftarının sarılmak istediği birileri var. Yani bir figür var. Belki Tedesco dört beş maçlık seriyle hem taraftarı arkasına toplayıp hem de başkanlıkta olabilecek bir değişim senaryosuyla rüzgarı iyice Fenerbahçe arkasına alabilirdi demiştik. Fakat onun da kafasındakinin çok daha tersi bir senaryo var sahada iki maçtır sirayet eden. E, açıkçası ben Saran'ın ilk olarak hocayla Hocaya bir güven mesajı vermesini gerektiğini düşünüyorum. Dün aslında maçtan sonra biraz sinirliydim ve Tedesco ile bir an önce işte e, iyi ki başkan değilim. Yani öyle bir tabii ki e, o mevkilere ulaşabilecek durumda değiliz ama iyi ki bir başkanlık mevkinde de değilim. Çünkü dün olsa Tedesco ile ben yollarımı ayırırdım. E, o kadar. E, o seviyede bir gerginliğim vardı maçtan sonra. sıfır seksen dokuz gibi bir X G. E, Mourinho'nun da olduğu bir sezonda Fenerbahçe'nin en düşük bulduğu X G ve kalesinde en fazla pozisyon verdiği maç on kişi Kasımpaşa Spor maçı. Yani buradan Tedesco değil Klopp olsa bir hesap sorulurdu. Umuyorum hani bu konuda kafaları netleştirir ve Tedesco'ya bir güven mesajı verir. Çünkü şu an buradaki bir değişim bilmiyorum çok yararlı olacağını düşünmüyorum. Ee, değişim on beş gün önce olmalıydı. Başka bir isim olmalıydı. Biz zaten bunu seninle konuştuk. Tekrar etmenin de bir manası yok. Dileyenler şimdi yukarıya bırakacağım. İşte Fenerbahçe'nin teknik direktörlük seçimi nasıl olmalıydı videomuzu oradan bakabilir. Tedesco ikimizin de zaten son seçimiydi. Böyle bir süreçte biraz daha Fenerbahçe'ye yara bandı lazımdı. Fenerbahçe'nin son beş on yıldaki en iyi iki üç kadrosundan birini alıyor. Birkaç ekleme daha işte sekiz numara konuşuyorduk. Olsaydı belki de Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrolarından birini alıyor diyebilirdim ben. Şahsi fikrim bu şekilde. O yüzden Saran'ın önünde bence çok enseyi karartacak bir tablo yok. Bu yüzden hocayla bazı konuları netleştirmek zorunda. Hocaya gerekli güven mesajını vermek zorunda ve bence özgürlük alanını da vermek zorunda. Şimdi Tedesco buraya gelirken üçlü oynamayacaksın, şöyle oynamayacaksın, böyle oynamayacaksın gibi sunumlar yaptırıldı. Dün de gizli gizli bir üçlüsü var. Başkanlık seçimi arasında çok büyük ihtimalle fark etmezler diye yaptı. E, taktik formasyon dörtlü ama maçında sık sık işte Oosterwolde'yi e, stoperi tandemini tamamlayan, Semedo'yu daha çok ileri bastıran bir oyun oynattı. Gizli gizli bir üçlüsü vardı. Ha, kafasındaki de hala işte bu işin içerisinde böyle bir çözüm üretmek mi onu bilmiyorum ama bence hocaya biraz e, o konuda da rahatlık sağlaması gerekiyor. İşte önceki başkanla bu şekilde konuştun ama ben sana taktiksel olarak bir esneklik sağlıyorum, sana güveniyorum ve saha içine karışmıyorum gibi bence bir güven vermesi gerekiyor. Bakarsın iki üç hafta daha işler gitmez, o zaman hani farklı şeyler konuşuruz. Ama hoca değişikliği için e, çok erken gibi geliyor biraz. on iki gün taktik, tak, teknik formasyon. Hani biraz Saran'dan buraya kayıyorum ama e, hocanın hataları var. Bunlar uyarılmalı ama biraz kafasındakini yansıtabilmek için de ona bir esneklik verilmeli. Ve son olarak da şunu söyleyip sana sözü vereyim. Ee, Saran'ın yapması gereken ne var dediğimizde bence yerli oyuncuları da bir hizaya çekmesi gerekiyor artık. Sen bana program öncesinde söyledin. Sercan Hamzaoğlu'nun bir haberi var. Doğrudur yanlıştır bilmiyoruz. Kaynak e, belirtelim haberin kim olduğuna dair. Dünkü futbolun nedenlerinden birisi başkanlık seçimiydi diyor Sercan Hamzaoğlu haberinde. İki tane futbolcu, biri ilk on bir oynayan, biri ilk on birde olmayan iki tane yerli futbolcu E, maçtan yirmi dakika öncesinde bana e, abi seçim nasıl gidiyor diye sordular, mesaj attılar diye bir iddiası da var. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. E, atabilecek bazı isimler var içerisinde. E, bu konuda da bence Saran'ın bir an önce işe dahil olması gerekiyor. Çünkü kadro içerisindeki bazı isimler Fenerbahçe'de Volkan Emre olmaya çalışıyorlar. İşte Mert Hakan bunların örneklerinden birisi. Fakat Volkan ve Emre'nin saha içindeki ağırlığının nedenlerinden birisi Fenerbahçe'nin futbol takımına yaptıkları katkı ve Fenerbahçe'de kazandıkları başarılardı. Yani Fenerbahçe'de yerli olmak ya da uzun süre kalmak onları bu statüye yükseltmedi. Onların getirdiği başarıyla birlikte taraftarın gözünde değişilmez olmalarıydı onların bu ağırlığının olması. Fakat Mert Hakan'ın artık bu biraz fazla olmaya başladı. Bence saha içinde bazı konularda liderlik etmesi gerekiyor ama biraz haddini aşmaya başladığını düşünüyorum ben. Bence Saran'ın acil yapması gereken ilk iki konu bunlar olmalı düşünüyorum. Hocayla bir güven konuşması ve ardından yerli oyunculara gerekli mesajların verilmesi. Dün Ederson ve Semedo'nun maç sonrası açıklamaları var. Ederson Fenerbahçe'deki ikinci maçını oynuyor. Semedo da bu sezonun yeni transferi. Bu şekilde oynamamalıyız. Kendimize gelmeliyiz. Herkes kendine çeki düzen vermeli. Bu sonuçtan dolayı utanıyorum gibi açıklamaları var. Gerçekten bu kadar büyük profesyonellerin ve kariyerleri de bu kadar büyük isimlerin, Ederson dünyanın en iyi kalecilerinden birisi. Henüz ikinci maçından sonra saha içini bu kadar eleştirmesi maçı da hocaya değil sağ, oyunculara yazar. O yüzden oyuncuların da bu konuda biraz çeki düzen vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya Ederson'dan başlayayım. Yani yüzde yüz emin olmamakla birlikte birkaç güvenilir yerde gördüm. Ederson dün biraz agresifmiş şey içerisinde, soyunma odası içerisinde haklı bir agresifliği olduğu söyleniyor. Puan kaybı olduğu zaman e, kaybetmeye hiç tahammülü olmayan bu seviyede olan oyunculardan e, bu tarz reaksiyonlar geleceğini bilmeli ki bu tarz reaksiyonlar bence doğru reaksiyonlar. Eğer oyuncular birbirine reaksiyon verecekse bunun, bunun üzerine olmalı, saha içi üzerine olmalı e, diye düşünüyorum. Oradan Sadettin Saran'ın ne yapması gerektiğine geçeyim bence. Bence şöyle yapması gerekiyor. E, önce Sadettin Saran'ın futbol aklı kim? Yani bu şubeyi fikir ve işte düşünce anlamında kime emanet edecek? Sadettin Saran'ın aksiyon süresi maalesef kısa. Bir şeylerin kararını e, doğru ve hızlı almalı. E, öte yandan ben çoğunluğun aksine benim fikrim aslında Fenerbahçe'nin Avrupa'ya odaklanması gerektiği yönünde. Çünkü Türkiye Ligi'ndeki şampiyonluğun bir önemi olduğunu ben düşünmüyorum. Finansal bir getirisi yok. Tabii ki camianın bir açlığı var ama Fenerbahçe'nin şampiyon olmalıyım hissi, camiadaki his daha fazla strese, baskıya sebep oluyor. Bu da şampiyonluk tarafında Fenerbahçe'nin kırılgan olmasına, camianın kırılgan olmasına sebep oluyor. Kura da iyiyken, Avrupa tecrübesi olan bir hoca da varken, kadron da iyiyken bence Avrupa'da olabildiğince hedef, e, hedefi Olabildiğince orada yüksek tutmak bence ligdeki çıtayı da yükseltecektir. Saran'ın özellikle bu sene için yüzde yüz şampiyon olacağız gibi net söylemlerden kaçınması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu an en azından onun için bir zamanı var. Şey diyebilir ileride. Yani ben Eylül'de, Eylül'ün yirmi beşinde takımı teslim aldım. İşte mazbataydı, şuydu buydu. E, elimde çok e, kısıtlı bir hareket alanı vardı diyebilir. En azından ki-, e, kimseye anlatamasa bile kendine bunu anlatır ve doğrudur da.
Şurada şöyle bir katkı yapmak istiyorum. Bence burada da işte senin dediğin aslında realite içerisinde yani kendini buraya itmemesi gerekiyor. Ama belki de Saran'ın seçilme nedenlerinden birisi de bu kadroyu ben kurmadım, bahane aramıyoruz, bahane söylemeyeceğiz, sunmayacağız ve bir buçuk senede şampiyon olacağız sözü bence aslında biraz da kendini bence zora sokan bir durum ama seçimde de kendini öne atan noktalardan birisi de bence bu açıkçası. Senin dediğin çok daha mantıklı nokta. Çünkü bir buçuk senede kendi kurmadığın kadro, kendi kurmadığın hoca. Ee, ama burada da işte e, güzel bir şey söylüyorsun ama bence Saran'la da çelişiyor biraz bu konu. Hani burada da artık nasıl doğru yapacak, şampiyonluk yükünün üstünden nasıl kaldıracak ya da nasıl şampiyon olacak, o da biraz onun başkanlığını etkileyecek bir durum gibi görünüyor bence.
Ee, onun dışında aklıma da başka çok fazla bir şey gelmiyor. Dünkü maça hiç girmeyeceğim. Ee, yani ben kendi adıma hiç girmeyeceğim. Yani ben bu kadar kötü bir futbol izlediğimi hatırlamıyorum. Dünkü yani bence bambaşka bir şeydi. Teknik taktikle açıklanabilecek bir şey değil. Oyuncuların isteksizliği vardı direkt olarak. Yani dediğim gibi maça çok giresim yok açıkçası. Yani dün böyle üzüntüyle takip ettim. Ee, hem camianın geldiği durum, en azından kendi kafamca, hem maç üst üste eklendi. Biraz beni bunaltan bir akşam oldu dün.
Ağzına sağlık. Bu dakikaya kadar bizi izleyen herkese teşekkür edelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza destek olmayı unutmayın. Gerçekten desteğe ihtiyacımız olan dönemlerdeyiz. Kanalımızın büyüme aşamalarındayız. Bu yüzden şu an vereceğiniz destek, kanal büyüdükten sonra vereceğiniz destekten çok çok daha değerli bizim için. Buralarda like atmayı, yorum yapmayı, düşüncelerinizi çekinmeden belirtebilirsiniz. Bizlere destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz.
Keyifli seyirler.